Çık oynamıyorsun! Çık oynamıyorsun! Çık ananı sikerim! Köyüne dön! Köyüne dön ananı sikerim sen! Oynamıyorsun! Çık! Çık! Çık!
Hadi oğlum. Kaçtı kaçtı. Hadi aman sikeyim ya. Hadi. Kaçtı kaçtı.
Altay kalesinde. Penaltı kullanmak üzere.
Ananı Hadi lan! Salak atamayacak ya. Vazgeçti, atmayacak. Bırak.
Falcao penaltı kullanmak üzere. Falcao kaleye bakıyor. Henüz hakem işaretini vermedi. Falcao şu anda kaleye bakıyor. Altay kalesinde.
Bu be bu! Gelsin! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Allah şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Büyü bozuldu ama ne yapayım?
Olalım.
Penaltı. Ve
Kruse topu ağlara gönderiyor.
ağlara gitti. Köşe vuruşu kullanıldı.
Kullandık. Bir kafa. Gol! Onyekuru. Onyekuru yerde, penaltı geliyor.
Penaltı.
Penaltı. Falcao.
Geldi.
Falcao atışı kullandı ve gol geliyor.
Falcao.
Penaltıdan 2-1'lik üstünlüğü yakalıyoruz.
Radamel.
Onyekuru koştu.
Gidiyor şimdi.
Onyekuru. Onyekuru.
Bekledi Onyekuru.
At artık. Onyekuru. Vur. Gol.
İnna fetenha leke fethan mübina.
Dua kabul oldu.
Amin.
Onyekuru.